Günaydın arkadaşlarım. <laughs> Bakın dün yapamamıştım. Bugün yaptım. Biraz önce soğuktu balkon. Şimdi bir güneş çıktı. Balkona mı geçsem tekrar acaba? Buraya getirdim ama. Neyse. Bakalım burada yiyelim. Bugün de burada olsun. Getireyim diğerlerini de, ekmeğimi de alayım, çayımı da alayım. Haydi bakalım. Yeni güne bismillah arkadaşlar. <laughs> Kimden kaçıyorsun? Kimden kaçıyorsun anneciğim? <laughs> Ya tam yaramaz ya bu. Kimden kaçtın? He? Maya bak. Ne oldu?
Cihan bizden bir ışık bekler. Orduyu hazırla. Varma değilse onlara mezar edeceğiz.
Yine nasıl reklama girdi tam. Gel aşkım. Gel. Gel. Kahvaltı yaptık. Maya'nın bakım saati. Teyze hoşları. Ojelerimi yeniledim. Sonra Maya'yı tarayacağım. Gel. Gel. Pişt. Gel anne. Biraz önce ya- yatıyordun ya yerlerde. Yuvarlanıyordun ya. Gel. <laughs> Gel gel. Masayı topladım, sileceğim. Şöyle bir süpüreceğim Dyson'la. Maya'ya dedim süpüreyim, şey yapayım da. Maya'ya dedim tarayayım da. Maya'nın tüyleri. Ondan sonra evi süpüreyim dedim. Sonra Esma'ya geçeceğim arkadaşlar. Şu buzluktakileri artık alayım. Yani ben çağırmıştım onları da. Dur, müzikten konuşamıyorum. Tekrar yüzünüze selamlar arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. İşlerimi, evi toparladım yani, şöyle bir işlerimi hallettim. Şöyle ceketimi falan aldım, çıkacağım. Saat iki oldu. Aslında ben çağırmıştım kızları, biraz önce bahsediyordum ama müzikten anlayamazsınız diye. Ee, orada kestim. Ben bugün çağırmıştım kızları, Esma'yı. Ee, hem dedim bana gelin kahve içelim, hem de buzluktakileri getir dedim. Biraz da bu sefer sonra düşündüm, emrivaki yapmış gibi oldum, hissettim. Ama niyetim belli arkadaşlar. Anlayacaklarını düşündüm. Sonra sabah Esma arabasızmış bugün. Kızı da rahatsızmış, evdeymiş. Bana gelin hem buzluktakileri al hem de kahve içeriz dedi. Ben de tamam dedim. Bugün boşum zaten arkadaşlarım. Gideyim artık alayım. Bir türlü fırsat olmadı. Hatta o gün diyorum ki, o gün akşam Esma'yı bıraktıktan sonra keşke alsaydım iki dakika uğrayıp. En münasip zaman o zamandı aslında. Eşi de yoktu evde. Bizimkiler sahildeydi. Ama hiç ne onun aklına geldi ne benim aklıma geldi arkadaşlarım. Gerçekten hiç fırsat olmadı. Bir hafta oldu şaka maka. Bir haftadır orada. Gideyim onları alayım. Geleyim bir kahve içelim. Biraz sohbet edelim. O da bunalmış. Kaç gündür evdeyim diyor. Çocuğu rahatsız, okula gitmiyor.
<clears throat> O da evden çıkamıyor. Herhalde bunu aldı. Soruyor ne zaman çıkacağını deyip duruyor. <laughs> Çıkayım fazla geç kalmadan. Ceylin bugün saat beşte çıkıyor ya. Yeterince vaktimiz var arkadaşlar ama arabadan biraz stresliyim. Kemal cumartesi götürecek. Cumartesiye kadar herhangi bir şey olmaması lazım. Yani beni böyle sıkıntısız bir şekilde götürüp getirmesi lazım inşallah. Kemal'i arayıp haber vereceğim yine. Normalde öyle hiç adetim huyum değildir. Ben şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum diye haber vermem. Bir yere gittiysem mutlaka bir sebebi vardır. O da bilir. Ee, ama bu, bugün haber vereyim, Allah göstermesin. Hani ne olur ne olmaz arkadaşlar. Arabada böyle bir ses var ya. Yolda molda bırakırsa en azından haberi olsun. <laughs> Hadi bakalım çıkalım. Şunu giyeyim. Şunu giyeyim şöyle. Al, altında tayt var. Yabancı değil, arkadaşa gidiyorum. Şöyle iki dakika. Bir yarım saat, bir saat oturup geleceğim. Hadi bakalım çıkalım. Kemal ben çıkıyorum arabayla diyorum. Çık çık bir şey olmaz diyor. İnşallah bir şey olmaz. Arkadaşlarım inşallah bir şey olmaz gerçekten. Gidelim gelelim bakalım. Zaten hani hiçbir yere çıkmasam Ceylin'e çıkıyorum mutlaka günde bir kere de olsa. Çıkılıyor yani. Çöpümü de aldım. Hadi bakalım. Bismillah. Tablo gibi değil mi? Yani gerçekten şu denizin üstündeki gemiler falan. Bakar mısınız? Şuradan her geçerken hayran oluyorum ya. Rabbimin yaratma sanatı. Gerçekten. Neler yapmış. Lahana sarmış. Bunu da mı kendin yaptın?
Hayır.
Tabii ki de hayır diyor. <laughs> Beklerim senden, yaparsın böyle şeyler. Kahvemizi de yapıyor. Yılbaşı temalı peçetelerimiz. Buzluktakileri aldım diyor ki Esma sonunda kavuştu. Ne zamandır söylüyorsun? Evet sonunda kavuştum. Ya kavuşup kavuşmamak önemli değil. Ben şey oldum hep böyle. Hani verdim de sanki alamamışım gibi oldu. Hani verdim kaldı orada, bir türlü gelip almıyorum gibi oldu. O yüzden biraz kendimi tedirgin hissetmiştim. İyi oldu. Bugün gelip aldım. Kahve içtik. Lahana sarması yapmış. Biz de biz hiç yapmayız. Bizim hiç öyle lahana sarması kültürümüz yok. Esma'nın annesi Karadenizli. Sık sık yapıyormuş. Kara lahana yemeğini yapıyormuş. E, mısır unu falan koyuyoruz. Çok lezzetli oluyor. Yaparız bir gün dedi. Anne, annem geldiğinde yaparız dedi. Bilmiyorum ama lahana sarmasını kesinlikle yaparım ben de. Çok beğendim. Gerçekten çok lezzetliydi. Yaparım yani. Arkadaşlarım inşallah en yakın zamanda yaparız. Hadi gidelim. Güneş çıktı.
Bakın nereye geldim. Birazcık şurada turlayayım. Sonra Ceylin'e geçeyim. Evet, Ceylin'e geldim arkadaşlar. Sahilde çekmedim size. Deli demeyin bana. Gidip gidip sahilde çekiyor, denizi çekiyor demeyin diye çekmedim. <laughs> Ceylin'e geldim ama bunlar umarım bir şey olmaz bunlara. Bir şey olmaz herhalde ya. Şey, o kadar sıcak değil yani, daha serin. Hemen gider gitmez de koyarım. Esma'nın kızı rahatsızmış da evdeymiş iki gündür. Dün de gitmedi, bugün de gitmedi. İşte çocuklar sırayla atlatıyor. Önce Aysun'un oğlu oldu. Sonra Ceylin oldu biliyorsunuz. O da bir gün gitmedi okula. Şimdi Esma'nın çocuğu. Çocuklar böyle sırayla hasta oluyor arkadaşlar. Tam hastalık mevsimi çünkü. Bakar mısınız sabah hala gerçi soğuk da sabah bildiğiniz kar soğuğu vardı dışarıda. Yani Esma'ya giderken bildiğiniz kar soğuğu vardı. Böyle kulak üşüten bir soğuk vardı. <coughs> Şimdi de güneş çıktı. Perşembe, cuma full güneşli gösteriyor. Arkadaşlarım biz yine bir kahvaltı günü yapacağız. Haftada bir yaparız demiştim ya size. Yine yapacağız. Şöyle havalar biraz ılısın da. <clears throat> Öyle. Esma'nın kızı diyor ki senin adın da Esma, senin adın da Esma. Sen de sarı saçlısın, sen de sarı saçlısın. Siz ikiz misiniz diyor. Kahvenin fotoğrafını çekmiştim. Onu biraz önce Instagram'a koydum. Onu koyarken dedim ki bu nasıl büyük bir nimet. Yani şu o kadar büyük bir nimet ki bakın ben Van'da dört yıl kaldım. Orada arkadaşlarımız vardı. Ailece görüşüyorduk ama genelde akşamları görüşüyorduk biliyorsunuz. Akşam oturmaları yapıyorduk. Böyle gün içerisinde gidip de kahve içeceğim bir arkadaşım yoktu. Lojmanda arkadaşlarım vardı ama lojmanla mesafeyi biliyorsunuz. Uzaktı. Bir de ha deyince hemen gidemiyordum. Yine Esma ile aramız var arkadaşlar ama en azından gidebiliyorum. Gidecek bir kapım var. Çok şükür. Bu çok büyük bir nimet biliyor musunuz gurbette. Ben Van'ın son bir senesi geçmedi yani. Gerçekten. Görüştüğümüz arkadaşlarımız gitti. Bir Aysun kalmıştı. Aysun öyle çok sık görüşemedik. Burada da görüşemiyoruz. Bakın Aysun'un saatleri uymuyor bize. Bugün onu da çağırdık aslında geldi ama onun bugün çarşıda işi varmış. Aysun'un telefonla bir şeyi yok. Ee, telefonunu asla elinde göremezsiniz mesela. Bu devirde böyle insan. <coughs> Telefona çok zorda kalmadığı sürece bakmıyor, eline almıyor herhalde arkadaşlarım. Bugün ulaşamadık ona. O da olsaydı güzel olurdu. Şöyle bir saat olsa bak iki buçuk gibi gittim. Üç buçukta çıktım. Bir saat oturdum arkadaşlar. Ama o bir saatin tarifi yok. O kadar kıymetli. Güzel. Neyse Ceylin gelsin. Geçelim evimize arkadaşlar.
Kemal geç gelecekmiş biraz. Biz de Ceylin'le yemeğimizi yiyelim dedik. Saat altı arkadaşlarım. Sonra bakın size ne göstereceğim. Şimdi şu buranın biliyorsunuz ki demirbaşı. Özellikle ev kiralarken özellikle onu belirtmişler. Bu buranın demirbaşı diye.
Şimdi bu store'da arkadaşlar zor yıkanıyor biliyorsunuz ki kirlenmiştir. Kaç biz geldiğimizden beri duruyor. Kirlenmiştir. Mutfakta özellikle daha da çok kirleniyor. Şimdi diyorum ki ben bunu çıkarsam zaten şu görüntü bile beni sinir ediyor yani. Şu görüntü o kadar beni sinir ediyor ki size anlatamam. Geldiğimden beri hiç dile getirmesem de. Ama buraya şimdi tül yaptırsam ocak direkt buranın yanında. Yani direkt camın yanında ocak var. Biraz daha bu tarafta olsaymış ocak. Şimdi bu tarafa şöyle tül yaptırıyorlardı arkadaşlar, böyle halatla tutturuyorlar ya. Ondan yaptırmak istiyorum ama bu tarafa yaptırsam kapıdan çıkılmaz. Yani halatı bu tarafa koysam asıl kapanması gereken yer şurası. Şu bölge. Ben burayı kapatmak istiyorum. Yani şu şekilde. Dur, ters yaptım. Şu şekilde. Dur, yapamıyorum. Yapamıyorum. Yani şuradan şöyle yapmak istiyorum. Anladınız mı beni? Anlamışsınızdır. Siz, siz zeki insanlarsınız, anlarsınız beni. Öyle yaptırmak istiyorum. Buraya bir tane tül yani kaç metre tutacak şurası? Yani iki metre desem iki metre tül ne kadar tutacak sanki bana? Şöyle bir tül yaptırayım arkadaşlar. Esma'nın da öyle ama Esma'nın ocak biraz daha bu tarafta. Direkt onun şöyle bir tezgah boşluğu var. Ben de yaptırmak istiyorum. Ne zamandır gözüme batıyor ama kararsızdım yaptırıp yaptırmama. Hani ocaktan dolayı kararsızdım. Öyle bir şey yaptırayım. Bir şık dursun en azından. Şurası böyle şey gibi açık olmasın. Balkona mı çıkacaksın? Gel. Çık. Hmm. Çok soğuk değilmiş aslında burası ama ya. Şöyle kalsın burası. Yemekleri ısıtıyorum. Yiyelim arkadaşlar.
Çayı demledim geldim arkadaşlarım karşınıza. Dün bir sürü cefa çektik. Bugün sefasını sürdük. Yani evet, hala yemeklerim vardı. Tatlım var. Hatta ben tat tiramisu dün akşam işte üçer dilim yedik. Yani üç dilim yedik. Hepimiz tek dilim yedik. Beş dilim vardı. Dün akşam kızlarla yazıştık gruptan. Grubumuz var ya artık. Oradan yazıştım. Yarın işte bana gelin diye söyledim. Sabah bahsetmiştim ya. Tiramisu da var. Kahvenin yanında yeriz dedim. Sabah kalktığımda arkadaşlar iki dilim kalmıştı. Hatta bir şey yaptım böyle. Kızlar gelirse kesin bir şey söylemediler onlar. Kızlar gelirse ne yaparız diye yanına ekstra bir şey yapacaktım. Sonra işte Esma yazdı saat on iki gibi mi? on bir buçuk on iki civarı yazdı o. Araba yok bende diye. Buzlukta var. Hem kurabiyem hem poğaçam var arkadaşlar. Böyle acil şeylerde çıkartırım diye attım. Onları çıkartırdım hiçbir şey yapamasaydım ama işte sonra Esma yazınca ben oraya gittim. İşte planlar bu şekilde değişti. Geldim yemekten sonra oturdum buraya. Mutfağı toparladım. Karnabahardan bir tabak daha çıkar. Yarın onu yerim. Kemal yemez onu. Dün yedi. Bugün yemez. Yani ben onu yoğurtlu yerim artık. Dökmem. Ben çok severim. Ben, ben bana sebze olsun. Ben sebzenin her türlüsünü çok severim.
Çorbamız da var biraz ama onun yarına belki tadı değişebilir. Dolaba kaldırmadım. Kemal aç gelirse onu yer. Ee, çok aç geleceğini düşünmüyorum ama saat normal işte iş çıkışı saatinde aradığında bir iki saate gelirim demişti. Çayı ona göre demledim. İkimize göre demledim. Az demlemedim. Gelir herhalde arkadaşlarım. Ee, birazcık şeyde dolandım. Trendyol'da şu tül perdelere baktım. Aşağı yukarı fiyat e, aklımda. Yani ölçtüm orayı bir buçuğa. Yani ben iki metre falan demiştim ya, bir buçuk metreymiş. Enini boyunu ölçtüm, girdim, aşağı yukarı fiyatları öğrendim arkadaşlar. Aslında internetten de sipariş verebilirim ama işte oranın da yorumları şey oluyor ya hep böyle. İşte kimisi diyor ip çekmiş, kimisi dikişi güzel değil, kaliteli değil, sık pile değil, bilmem ne değil diye. Şurası şöyle, burası böyle. O beni biraz yanılttı. Şimdi ben hem kendi tülcüme bir sorayım, aşağı yukarı fiyatları öğrendik zaten. Hem kendi tülcüme sorayım hem de arkadaşım kendi tülcüsüne soracak, bir fiyat alalım. Onu yaptırırım en kısa zamanda ya. Öyle çok bir şey değil. bin liradan az tutuyor yani, öyle söyleyeyim. Çok cüzi bir miktar. Bir buçuk metre ne olacak sanki? Ne kadar tutacak? Ondan sonra onun için halatlar da satılıyormuş. Baktım da şöyle. Şu ucu toplu olanlar vardı. Onları gör- görüyordum her yerde ama sade halat da satıyorlarmış. Onu da gördüm. Böyle o da öyle çok cüzi, çok komik fiyatlarda. Eğer düşünüyorsanız aklınızdaysa var yani, Trendyol'da alabilirsiniz. Öyle bir eğer internetten yaptırırsam halatı oradan alırım. Yok buradan yaptırırsam bakarız, konuşuruz halatlar fiyatları nasıl. Yoksa onu sadece internetten alırım. Arkadaşlar yakın zamanda yaptırırım yani onu. Onu da burada oradaki store'u da iyice sararım. Güzel bir şekilde kaldırırız. O demirbaş. Onun başına bir şey gelmesin.
Kemal gelmedi. Bu tatlı bir gün bekleyince daha da güzel oluyor gerçekten. Ceylin okula götürmüştü. Anne bugün daha güzeldi diyor. Bakalım bugün nasılmış. Ben yine açtım yarım kaldığım yerden. <laughs> Yine bir yarım saat izleyin bakalım.
Çayı güya Kemal'le beraber içeriz diye çok demlemiştim ama gelmedi arkadaşlarım. Saat on buçuğa geliyor. Aynen saat tam on buçuk. Kemal şimdi geldi. O çok üşümüş. Dışarısı gerçekten soğuk. Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun gerçekten. Ne amaçla olursa olsun şu dışarıda olanlara Rabbim yardım etsin. Gerçekten çok soğuk dışarısı. Donmuş, bir de motorla gitti geldi ya. Daha da soğuk. Daha da üşümüş. Dedim ki sıcak suya gir anca ısınırsın. Başka türlü ısınma mümkün değil. Ben öyle ısınıyorum ya, herkes öyle ısınacak zannediyorum. O duşa girdi. Ben de şimdi ona çorba ısıtıyorum. Bir de yanına yemek hazırlayacağım arkadaşlarım. Yapacağız bir şeyler. Şimdi daha önce bahsetmiştim Kemal'in diş etlerinden sıkıntısı var diye. Bugün randevusu vardı, gitti. Bu diş e, altlarında yani diş eti çekilmesinin sebebinde altta yani dişin tam kök kısmında bu diş etimizin iç tarafında tartar oluşurmuş. Bu tartarları temizleyeceğim. Damağını yayacağım. O dişleri ta, şey tartarları temizleyeceğim.
Daha sonra dikeceğim. Bir on gün sonrasında da damağından parça alıp oralara ekleme yapacağım. Tedavisi bu demiş. Kemal dedim ki sakın, yani nasıl yemek yersin? Düşünsenize ağzınızın için ameliyatlı olacak yani bildiğiniz bir dikim, dikme işlemi olacak. Kesme ve dikme işlemi olacak. Ağız içi arkadaşlar. Yani çabucak iyileşmez. Islak. Böyle normal deri değil ki hani on günde kapansın. Öyle değil, ağız içi çok zor iyileşir. Çok bir de hani oradan besleniyoruz. Nasıl yemek yiyeceksin? Çok zor. Kemal dedim ki ben yapmam. Yani ben olsaydım yapmazdım o acıya. E şu anda da diyor soğuk su içemiyorum. Soğuk su içmeyi dedim, ver. <laughs> Soğuk su içmesen de olur dedim yani. Yani soğuk bir şey yediği zaman hassasiyeti var. Dişlerinde çürük var diye gitti hatta, o çekilme için değil de sızlama var ya, hani dişlerim çürük mü acaba? Görünmeyen bir çürük mü var dedi. Adamın bir tane çürüğü yok. Ama diş etleri işte herkesin farklı bir sistemi var. Arkadaşlar benim de dişim çok çabuk çürür mesela hamilelik süreci, emzirme süresinde. Çoğu azı dişlerimi kaybettim ben. Ama Kemal'in de şu yaşına gelmiş bir çürüğü yok ama diş eti çekilmesi var işte onunla. Herkesinki farklı farklı. Yani dedim ki ben olsam yaptırmazdım. Sizlerden de yazmıştınız böyle bir, bu mevzu daha önce konuşuldu. Sizlerden de bu şekilde yazan olmuştu. Çok zor bir süreç diye hatırlıyorum o mesajı arkadaşlar. Kemal dedim ki iyice araştır. Yine sen bilirsin ama iyice bir araştır. Oku, video varsa videolarını izle. Ona göre kendin karar ver dedim. Ama çok zordur eminim ki. Çay bulaşıkları makineye yerleştirdim. Şu çöpü getirdim çöplerini atmak için. Ceylin, ben bugün erken yatacağım dedi. O erkenden yatağa girdi. O da yoruldu herhalde bugün. Sonra ben de işte arkadaşlar çay içerken diziyi hemen açtım. Bir on beş yirmi yirmi beş dakika izlemişimdir belki. Sonra kapattım. Sonra Antalya'daki kızlarla konuştum WhatsApp'tan. Hiç, yani yalnız olduğumu hiç hissetmiyorum sağ olsunlar. Gruplar da iyi oluyor bu şekilde yazışmalar. Arkadaşlarımızla, onlarla sohbet ettim bayağı. İyiydi yani, güzeldi. Bu saat, saatin bu saat olduğunu yeni fark ettim arkadaşlarım. Ben Kemal'in yemeğini hazırlayayım ve videomu sonlandırayım bence. Bu saatten sonra artık ne çekerim? Bir şey çekmem. Saat geç olmuş. Ben de yeni fark ettim. Genelde bu saatlerde kapatıyorum zaten videoyu. Yemeğini hazırlayayım arkadaşlar. O da duş alsın, ısınsın, yemeğini yesin. Sonra o da yorulmuş herhalde, erkenden yatağa girer. Arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.